Fenerbahçe Süper Lig'den İngiltere Premier Lig'e gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Liverpool'a karşı 1-1 berabere. Manchester City'ye karşı 1-0. Rakip Tottenham 1-1. Manchester United'a karşı 2-2. Arsenal'e karşı oynuyor 2-0. Rakip Chelsea 2-0, 3-2, 2-1, 2-1, 3-2, 2-0, 3-1. Sezonun sonuna geldik ve sizce Fenerbahçe Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe Ligi 6. sırada 65 puanda bitirmiş. 7. Liverpool 65 puanda, Liverpool'a koymuşuz resmen. 1. Manchester City 82 puanda. Gol krallığında 10. sırada En-Nesyri var. Asistlerde 8. ve 9. sıradayız. Gol yenmeyen maç liderinde 9. sıradayız. Galatasaray Süper Lig'den Belçika Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Orada şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Anderlecht'e karşı oynuyor 3-1. Kulüp Brugge'a karşı 2-2. Gent 2-2 yine berabere. Rakip Genk 2-1 kazandık. Union STG 2-1 kazandık. 1-1 1-1 2-0 3-1 2-2 2-1. Sezonun sonuna geldik ve sizce Galatasaray Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Galatasaray normal sezonu 1. sırada 69 puanda bitirmiş. 2. 58 puanda, 3. 54 puanda. Playoff'larda ise şampiyon olmuş. 1. sırada 51 puanda, 2. Anderlecht 44 puanda. Gol kralında Osimhen yerine Morata var. 4. sırada Mertens var. Asistlerde 2. sırada Torreira, 5. sırada Morata var. Gol yemeyen maç liderinde Muslera 8. sırada. Beşiktaş Süper Lig'den Portekiz Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Porto'ya karşı 2-2 berabere kaldı. Sporting Lisbon'a karşı 5-2 kaybetti. Rakip Benfica 1-1 berabere. 3-1, 3-0 yine kaybetti.
Ersin Üskün.
2-1 kazandı. Sezonun sonuna gelmiş bulunmaktayız ve sizce Beşiktaş Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Beşiktaş Ligi 3. sırada 75 puanda bitirmiş. 1. Benfica 87 puanda. Gol krallığında 1. sırada Rafa Silva var.
Ablacım Rafa Silva diyorum.
Asistlerde 6. sırada yine Rafa Silva.
Ablacım Rafa Silva.
Gol yenmeyen maç liderinde Mert Günok 1. sırada. Ronaldo'lu Al Nassr Süper Lig'e geliyor. Bakalım lige kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Trabzonspor'a karşı 1-1 berabere. Beşiktaş'a karşı 2-2 yine berabere. Fenerbahçe'ye karşı 2-1 mağlup oldu. Galatasaray'a karşı 2-2 berabere kaldı. 2-0, 3-1 oğlum maçı da yendi. 2-0, 4-2 kupa maçında finalde Fenerbahçe'ye karşı oynuyor. 2-0 kupayı kazandı. Sezonun sonuna geldik ve sizce Al Nassr Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Al Nassr Ligi 2. sırada 80 puanda bitirmiş. 1. Galatasaray 88 puanda, 3. Fenerbahçe, 4. Beşiktaş. Gol krallığında Ronaldo 1. sırada, Mane 3. Beşiktaş Süper Lig'den Belçika Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Genk 3-2 kaybettik. Gent'e karşı oynuyoruz 1-0, buna da kaybettik.
Kulüp Brugge'e karşı 3-1 sonunda kazandık. Anderlecht'e karşı 1-1 berabere. Union SG 2-2 berabere. 3-2 yendik. 3-1, 1-0 kaybettik. 3-1 kazandık. 2-1 yendik. Oğlum biz bu adamlarla daha kaç kere oynayacağız lan? 2-1 kaybettik bir de. 1-1 berabere. Sezonun sonuna geldik ve sizce Beşiktaş ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Normal sezonu Beşiktaş 1. sırada bitirmiş ama bu ligde playofflar olduğu için şampiyon olan takım Kulüp Brugge olmuş. Yazıklar olsun. Beşiktaş ikinci olmuş.
Yitip gidecek.
Gol krallığında 11. sırada Joao Mario var. Asistlerde 1. sırada yine Mario, 2. sırada Rafa Silva var. Gol yenme maç liderinde 7. sırada Mert Günok var. Galatasaray Süper Lig'den Almanya Bundesliga'ya gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Leipzig'e karşı oynuyor, 2-0 kazandı. Rakip Borussia Dortmund 2-0 kazandık. Bayern Münih'e karşı oynuyoruz, 2-2 berabere. Rakip Leverkusen 3-1 kaybettik.
Hay anasını satayım.
2-1, 1-1 berabere, 3-1, 1-0 kazandık.
Oha ya!
Sezonun sonuna geldik ve sizce Galatasaray Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Galatasaray Ligi 5. sırada 66 puanda bitirmiş. 1. Leverkusen 74 puanda bitirmiş. Olmadı bu. Gol krallığında Osimhen 4. sırada. Asistlerde yine Osimhen 3. sırada. Gol yenmeye maç liderinde Günay Güvenç ve Muslera 8 ve 9'da. Fenerbahçe Süper Lig'den Portekiz Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Porto'ya karşı oynuyor, 3-1 kazandı. Mesajı yolladı. Sporting Lisbon'a karşı oynuyor, 3-3 berabere. Benfica'ya karşı 1-1 berabere. 2-1 kaybetti. Kupa maçında Sporting Lisbon'a karşı 2-2 berabere. Rövanş maçında 3-2, 1-1 berabere. 1-0 kazandık. Kupa maçında rakip Porto 2-1 kazandık. Sezonun sonuna geldik ve sizce Fenerbahçe Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe Ligi 2. sırada bitirdi. 77 puanda 1. Benfica 86 puanda bitirmiş. Yazıklar olsun.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz?
Gol krallığında 9. sırada ve 11. sıradayız. Asistlerde 1. sırada Fred var. 3. sırada Kerem Aktürkoğlu. Gol yenme maç liderinde 6. sıradayız. Süper Lig'deki 3 büyükler Suudi Arabistan Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecekler? Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçe'nin rakibi Al Ittihad oldu. Ne biçim okunuyor lan? 3-0 kaybetti bir de. Ronaldo'ya karşı oynuyoruz. Al Nassr 4-1 kaybetti buna da. Suudi Arabistan'da derbi Galatasaray'a karşı 4-2 kaybetti. Rakip Al Hilal oldu. 2-2 berabere. Beşiktaş'a karşı 2-0 kazandı. Al Ahli'ye karşı 1-1 berabere. 1-0, 1-0, 2-0 yine kaybetti. 2-1, 1-1 berabere. Sezonun sonuna geldik ve sizce hangi takım ligi daha üst sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe ligi 8. sırada 53 puanda bitirdi. Beşiktaş 6. sırada 60 puanda, 1. Galatasaray 74 puanda şampiyon olmuş oğlum. Al Ittihad'a var ya şampiyonluğu vermemiş.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Gol krallığında 1. sırada Osimhen var. 7. sırada En-Nesyri, 8. sırada Yunus Akgün, 9. sırada Dzeko, 10. sırada Immobile var. Azerbaycan takımı olan Karabağ Futbol Kulübü İspanya La Liga'ya gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk zorlu rakip Real Madrid'e karşı oynuyor. 2-1 kaybetti. Barcelona'ya karşı 3-0 kaybetti. Sevilla'ya karşı 4-1 kaybetti. Atletik Bilbao'ya karşı 5-0, Atletico Madrid'e karşı 2-0, 2-1, 3-2 sonunda kazandı.
4-2 kaybettik. 3-2 kaybettik. 2-2 berabere. Sezonun sonuna geldik ve sizce takımımız ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Takımımız ligi 17. sırada bitirdi. 36 puanı var. Allah'tan kümeye düşmedik. Şampiyon Atletik Bilbao olmuş. 80 puanı var. Gol krallığında 8. sıradayız. Asistlerde 6. sırada. Gol yenme maç liderinde 24 ve 25. sıradayız. Galatasaray Süper Lig'den İtalya Serie A'ya gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Milan'a karşı 2-1 kazandık. Roma'ya karşı 1-1 berabere. 2-0 Juventus 2-2 berabere. Napoli'ye karşı 2-2 berabere. 2-1 kazandı. 1-0 kazandı. 3-3 berabere. Son rakip Juventus oldu ve 3-1 kaybettik. Sezonun sonuna geldik ve sizce Galatasaray Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Galatasaray Ligi 5. sırada 67 puanda bitirdi. 1. Inter 88 puanda oldu. Gol krallığında 4. sırada. Asistlerde 2. sırada. Osimhen her yerde. Gol yenme maç liderinde Günay Güvenç var. Oğlum Muslera nerede lan? Süper Lig'deki 3 büyükler Hollanda Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi hangi takım daha üst sırada bitirecek? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 2-1 kaybetti. Hollanda'da ilk derbi Fenerbahçe'ye karşı 2-2 berabere. Feyenoord'a karşı 2-2 berabere. Hollanda'da ikinci derbi Beşiktaş'a karşı 2-1. Rakip AZ Alkmaar 3-1, 2-2 berabere. Beşiktaş'a karşı 2-2 berabere. 2-2 yine berabere.
Hasbinallah.
1-0, 2-1 kazandı. Oğlum Konferans Ligi finalinde Fenerbahçe ile eşleşti. Fenerbahçe kupayı kazandı. Sezonun sonuna geldik ve sizce hangi takım ligi daha alt sıralarda bitirdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beşiktaş ligi 5. sırada bitirdi. Galatasaray 2. sırada, 1. sırada Fenerbahçe bitirdi. Fenerbahçe 72 puanda, Galatasaray 70 puanda, Beşiktaş 61 puanda bitirmiş. Trabzon'a selam. Fenerbahçe Süper Lig'den Fransa Lig 1'e gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk rakip Nice oldu. 2-1 kazandık. Monaco'ya karşı oynuyor. 2-1 kazandı. Olimpik Lyon'a karşı 1-1 berabere. Marsilya 1-1 berabere. Rakip PSG 2-1 kaybettik. Lille karşı 1-1 berabere. 3-0 Fenerbahçe kazandı. 1-0 kazandı. 2-1 yine kazandı. 3-2 kaybetti. Berabere 0-0. Fransa Kupası'nda finalde kaybettik kupayı.
Vay amına.
Sezonun sonuna geldik ve sizce Fenerbahçe Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Fenerbahçe Ligi 2. sırada bitirdi. 72 puanda, bu takımın kaderi ikinci olmak.
Dayı bu ne amına?
Birinci PSG 80 puanda. Beşiktaş Süper Lig'den sonra İngiltere Premier Lig'e gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk maç direkt zorlu başladı. Liverpool 2-0 kazandı. İkinci maç da zorlu geldi lan. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
2-1 kaybetti. Tottenham'a karşı 3-1. Manchester United 2-2 berabere.
Arsenal'e karşı oynuyor 3-1. Chelsea'ye karşı 2-1 kaybettik. 2-2 berabere. 2-2 yine berabere. 1-1 berabere. 4-1 kaybettik.
Sikeceğim yapacağınızı.
Sezonun sonuna geldik ve sizce Beşiktaş Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Beşiktaş Ligi 11. sırada bitirdi. 47 puanı var. 13 galibiyet, 8 beraberlik, 17 mağlubiyet almış. 1. Arsenal.
Çok da yara.
Gol krallığında 19. sıradayız. Asistlerde Beşiktaş'tan oyuncu yok. Gol yenmeyen maç liderinde 8. sıradayız. Azerbaycan takımı olan Karabağ Futbol Kulübü Süper Lig'e geliyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 2-1 kazandı maçı. 3-1 kaybetti. Galatasaray'a karşı 3-2 kaybetti. Fenerbahçe 4-1. Rakip tekrardan Fenerbahçe oldu. 6-0 kaybetti. Oha oğlum.
Oha ya.
Trabzonspor'a karşı 2-0 kazandı. Galatasaray'a karşı 2-1, Beşiktaş'a karşı 4-1 kaybetti. Sezonun sonuna geldik ve sizce takımımız ligi kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara yazın. Takımımız ligi 8. sırada bitirmiş. 46 puanda 1. Fenerbahçe olmuş. 81 puanda bayağı puan farkı var. Bu kadar düşük olmasını beklemiyordum. Gol krallığında 8. sırada Benzia var. Asistlerde 11. sırada Vieira var. Gol yenmeyen maç liderinde kalecimiz 20. sırada. Trabzonspor Süper Lig'den ayrılıyor ve Fransa Lig 1'de mücadele edecek. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Rakip Olimpik Marsilya oldu, 2-1 kaybetti. Monaco'ya karşı oynuyor, 2-1 kaybetti. PSG'ye karşı 2-1 kaybetti.
Sikeceğim yapacağınızı.
Lyon'a karşı 1-1 berabere. Tekrardan Olimpik Marsilya 2-0 kaybettik yine. Monaco'ya karşı 3-2 kaybetti. Paris Saint Germain'e karşı oynuyor, 2-1 kazandı. İntikamı aldık. Sezonun sonuna geldik ve sizce Trabzonspor Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Trabzonspor Ligi 7. sırada bitirdi. 52 puanda 1. RCL Lens olmuş 69 puanda. Oğlum bu takım kim lan?
Bu lavuk kim amına?
Gol krallığında 14. sırada Orsic var. Asistlerde 1. sırada Edin Visca. Gol yenmeyen maç liderinde 11. sırada Uğurcan Çakır. Süper Lig'deki 3 büyükler Almanya Bundesliga'ya gidiyor. Bakalım ligi hangi takım daha üst sırada bitirecek? Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayern Münih'e karşı 4-2 kaybetti.
Bulundu ve
Bayer Leverkusen'e karşı oynuyor 2-2 beraber. Almanya Ligi'nde derbi 1-1. Almanya Ligi'nde ikinci derbi 3-1. Rakip Leipzig oldu 3-2 Beşiktaş kazandı. Borussia Dortmund 2-0 kaybettik. Bayern Münih intikam istiyoruz, intikamı aldık.
Dans etmem gerekiyor.
2-2 berabere kaldık. 3-3 berabere. 1-1 berabere. Beşiktaş kazandı. Evet, sezonun sonuna geldik ve sizce hangi takım ligi en üst sırada bitirdi? Yorumlara yazın. Fenerbahçe ligi 9. sırada 48 puanda, Beşiktaş 8. sırada 51 puanda bitirdi ligi. Galatasaray 3. sırada 63 puanda, 1. Bayern Münih 76 puanda. Gol kralında 6. sırada Maxim var, 10. sırada Immobile, Osimhen 14. sırada, gol yenmeyen maç liderinde Muslera 2. sırada. Süper Lig'deki 3 büyükler İspanya La Liga'ya gidecek. Bakalım ligi hangi takım daha üst sırada bitirecek? Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Derbiyle başladı. Beşiktaş 2-1 kaybetti.
Hay anasını.
Real Madrid'e karşı 4-1 Kocaeli'ye selam.
Atletico Madrid'e karşı 2-1, Beşiktaş Barcelona'ya karşı 3-1 kaybetti.
Hasbinallah.
İspanya Ligi'nde derbi 3-1 Beşiktaş Barcelona'ya karşı 3-1 yine kaybetti.
Vay amına.
Beşiktaş yendi lan Beşiktaş.
Oğlum ağlattın lan beni.
Sezonun sonuna geldik ve sizce hangi takım ligi daha üst sırada bitirdi yorumlara yazın. Beşiktaş 11. sırada 50 puanda, Galatasaray 7. sırada 63 puanda, Fenerbahçe 2. sırada 79 puanda, Real Madrid 76 puanda.
Ya siktirsin.
Ömer Bey.
Gol krallığında Osimhen 3. sırada, En-Nesyri 6. Maximin 8. sırada, Beşiktaş'tan Immobile 15. sırada, Barış Alper Yılmaz 14. sırada, gol yenmeyen maç liderinde Livakovic 2. sırada, Joao Mario 1. sırada asistlerde. Galatasaray Süper Lig'den İspanya La Liga'ya gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirebilecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Atletico Madrid'e karşı 2-0 kaybetti. Beklenen maç geldi. Real Madrid'e karşı oynuyor, 1-0 kaybetti. Atletik Bilbao'ya karşı 1-1 berabere kaldı. Sevilla'ya karşı 2-0 kazandı. Rakip Barcelona 2-0 kazandı.
Ne oluyor lan?
Sevilla'ya karşı 2-0 kazandı. Rakip Real Madrid intikam zamanı 1-0 kazandı.
Ne oluyor lan?
Atletik Bilbao'ya karşı 3-0 kazandı. Oğlum takım makineye bağladı lan. Atletico Madrid'le 2-2 berabere kaldı.
GS 2-2 yap.
Nazar değdirdi. Son rakip Barcelona'ya karşı 2-1 kaybetti. Canı sağ olsun. Sezonun sonuna gelmiş bulunmaktayız ve sizce Galatasaray Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Galatasaray Ligi 4. sırada bitirdi. 69 puanda. 1. Real Madrid 88 puanda. Bence Galatasaray iyi yerde bitirdi. Zaten bu üstteki takımların üstümüzde olması normal. Ama alttakilerin hepsine koymuşuz. Helal olsun.
Helal olsun ulan.
Gol kralında Osimhen 1. 30 golü var oğlum. Adam efsane oynuyor. Asistlerde 12. sırada Kerem Demirbay var. Gol yenmeyen maç liderinde Muslera 5. sırada 8 maç. Beşiktaş Süper Lig'den ayrılıyor ve Hollanda Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. PSV oldu 2-1 kaybetti. Feyenoord'a karşı oynuyor 2-1 kazandı. Twente'ye karşı oynuyor 1-1 berabere. Ajax'a karşı oynuyor 3-1 kaybetti. Rakip AZ Alkmaar oldu 3-0. PSV'ye karşı 2-1 yine kazandı. Twente'ye karşı 1-1 berabere. AZ Alkmaar'a karşı 3-0 fena kazandı. Ajax'a karşı 2-1 kazanmasını bildi. Sezonun sonuna geldik ve sizce Beşiktaş Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Beşiktaş Ligi 4. sırada bitirdi. 68 puanda, 1. Feyenoord 81 puanda. Ben Beşiktaş'ın burada şampiyon olabileceğine çok inanmıştım. Olmadı. Gol krallığında 6. sırada Immobile 17 golü var. Asistlerde 2. ve 5. sıradayız. Gol yenmeyen maç liderinde Mert Günok 3. sırada. Fenerbahçe Süper Lig'den İtalya Serie A'ya gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirebilecek? Orada şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk zorlu rakip Milan oldu. 2-1 kazandı Fenerbahçe.
Yok ya.
Roma'ya karşı 2-1 kaybetti. Rakip Inter oldu 4-1. 41 oldu oğlum. Kocaeli'ye selam.
Oha ya.
3-1 kaybettik. Napoli'ye karşı oynuyor 2-2 berabere. Rakip tekrardan Inter oldu 3-2 kaybettik. Roma'ya karşı 1-0 kaybetti. Napoli'ye karşı oynuyor 2-1 kaybetti. 1-0 kaybetti. İtalya Kupa finalinde Inter'le karşılaşmışız. 4-2 kaybettik kupayı da. Allah kahretsin.
Sezonun son maçında Juventus'la karşılaşıyor ve 2-1 kazandı. Sezonun sonuna geldik ve sizce Fenerbahçe Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Fenerbahçe Ligi 6. sırada 72 puanla bitirdi. 1. Juventus olmuş 90 puanda. Bir kere de yüzümüzü güldür be Fenerbahçe. Gol krallığında En-Nesyri 1. sırada 22 tane gol atmış. Asistlerde Szymański 12. sırada. Gol yenmeyen maç liderinde Livakovic 7. sırada 7 maç. Dünyanın en iyi takımı olan Real Madrid dünyanın en zor ligi Premier Lig'e gitse şampiyon olabilir mi? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk maç zorlu rakip Liverpool'a karşı oynuyor. 1-0 kazanmasını bildi. Manchester City 2-1 kaybetti. 1-1 berabere. 1-1 berabere. 2-1 kazandı. 2-1 kazandı. Tekrardan Manchester United 2-2 berabere. Arsenal'e karşı oynuyor. 3-2 kaybetti. Manchester City ile finalde karşılaşıyoruz kupada. Kaybetti kupayı da. Sizce Real Madrid ligi kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara yazın. İlk defa bir deneyimizde başarılı olduk. Real Madrid şampiyon oldu oğlum. Premier Lig'de 82 puanda, Liverpool 79, Manchester City 78 puanda. Gol krallığında Haaland 1. Vinicius Junior 2. sırada. Haaland 28 golde, Vinicius Junior 21 golde. Asistlerde Mbappe ile Vinicius Junior 1 ile 2. sırada. Gol yenme maç liderinde Courtois 1. sırada. Fenerbahçe Süper Lig'den ayrılıyor ve Almanya Bundesliga'da mücadele edecek. Bakalım burada şampiyon olabilecek mi? Ligi kaçıncı sırada bitirecek? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Rakip Leipzig 2-1 kazandı. Yıllardır kendi liglerinde şampiyon olamayan takımlar karşılaştı. Borussia Dortmund kazandı. Bayern Münih 2-1 kaybetti. Bayer Leverkusen 1-1 berabere. Leipzig 1-0 kaybettik. 2-2 berabere bu sefer. Bayern Münih oğlum Fenerbahçe yendi lan 2-1. Leverkusen'le ikinci maç 2-2 berabere. Almanya Kupası'nda finalde kim lan bu takım?
Bu lavuk kim abi?
1-0 kazandık. Sezon bitti ve sizce Fenerbahçe ligi kaçıncı sırada bitirdi? Ligi 5. sırada bitirdi. 63 puanda 1. Dortmund olmuş 82 puanda. Oğlum adamlar Fenerbahçe lige geldi, şampiyon oldular lan. Bu takımların üstümüzde olması gayet normal. 63 puandayız. Gol krallığında En-Nesyri 3. sırada 19 golü var. Asistlerde 3. sırada Maxim var.
Buradayım be, buradayım.
Gol yenmeyen maç liderinde Livakovic 11. sırada. Galatasaray Süper Lig'den ayrılıyor ve Fransa Lig 1'de mücadele edecek. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Daha fazla bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lille karşı oynuyor 2-2 berabere. OGC Nice karşı oynuyor 3-1.
Oggi hanno fatto bene.
Monaco'ya karşı oynuyor 1-0 kazandı. Marsilya'ya karşı oynuyor 2-0 kazandı. PSG'ye karşı oynuyor 2-0 kaybetti. Lyon'a karşı 2-2 berabere. 4-1 kazandı. PSG oldu 3-2 kaybetti. 3-2 kazandık. Marsilya ile 1-1 berabere. Sezonun sonuna gelmiş vakti. Sizce Galatasaray Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Galatasaray Ligi 2. sırada bitirdi. 68 puanda 1. PSG 88 puanda. Oğlum adamlar 20 puan fark atmış. Şampiyonlukta PSG barajına takıldı. Gol krallığında Osimhen 1. sırada 23 golü var. Zaha Asistlerde Mertens 4. Osimhen 6. sırada. Gol yenmeyen maç liderinde Muslera 12. sırada 3 maç. Beşiktaş Süper Lig'den ayrılıyor ve İtalya Serie A'da mücadele edecek. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirebilecek. Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Rakip Milan. Oğlum bu nasıl Milan lan?
Bu lavuk kim abi?
2-1 Beşiktaş kazandı.
Haydi bastır şanlı kartalı.
Rakip Roma 2-1 kaybetti. Rakip Inter oldu. Oğlum bu ne biçim Inter lan? 3-3 berabere. Rakip Juventus oldu. Beşiktaş 3-2 kazandı. Napoli'ye karşı oynuyor. 2-2 berabere. Rakip tekrardan Inter Milan 3-3 berabere yine. Roma'ya karşı oynuyor Beşiktaş. 1-0 kazandı. Beşiktaş 3-2 yendi. 2-2 berabere. Rakip Juventus Kenan Yıldız'a karşı 2-2 berabere. Sezonun sonuna gelmiş vakti. Sizce Beşiktaş kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. 3. sırada bitirdi. 1. Juventus, 2. Roma, 3. Beşiktaş. Oğlum bence var ya mükemmel yerde bitirdi. Puanı da 76, 1. 81, çok puan farkı da yok. Gol krallığında 6. ve 7. sıradayız 20 golle. Asistlerde ise 4. sırada Joao Mario 10 asisti var. Gol yenmeyen maç liderinde ise 10. sırada Ersin Destanoğlu var. Süper Lig'deki 3 büyüklerin hepsi İngiltere Premier Lig'e gidiyor. Bakalım ligi hangi takım daha üst sırada bitirecek? Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Derbi oluyor, 2-1 Fenerbahçe kazandı. Rakip City oldu, 1-0 Galatasaray yendi. Galatasaray ile Beşiktaş kupada karşılaştı. Galatasaray kazandı. İngiltere'de ikinci derbi Beşiktaş intikamı aldı. Galatasaray Liverpool 2-2 berabere. İkinci derbi 3-0, 2-1 Beşiktaş yendi. Oğlum Galatasaray kupa kazandı. Sezon bitti ve şimdi yavaş yavaş yukarıya gidiyoruz. Bakalım hangi takım en altta? Beşiktaş ligi 9. sırada bitirmiş. Galatasaray 7. sırada, Fenerbahçe 6. sırada bitirmiş. Fenerbahçe 64 puanda, Galatasaray 59, Beşiktaş 52 puanda. Birinci Manchester City olmuş, çok da umurumuzda.
Çok da
Gol krallığında En-Nesyri 2. sırada, Osimhen 4. sırada, asistlerde 1. sırada Maxim, 5. sırada Osimhen var. Osimhen her yerde lan. Gol yenmeyen maç liderinde Muslera 6. sırada. Fenerbahçe Süper Lig'den ayrılıyor ve artık İspanya La Liga'da mücadele edecek. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek. Daha fazla bu tarz şeyin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ligdeki ilk maçında 2-0 kaybediyor.
Vay amına.
Barcelona'ya karşı oynuyor Fenerbahçe. 1-1 berabere kalıyor. Sevilla, En-Nesyri'nin eski takımı 2-1 kazanıyor. Arda Güler'le Fenerbahçe tekrar karşılaşıyor. 2-1 kaybetti. Atletik Bilbao Avrupa Ligi'nde yenildi. Burada da yenildi. Atletico Madrid'e karşı oynuyor. 3-0 kaybetti.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsun?
2-0 kaybediyor. Rakip Real Madrid 2-2 berabere kalmış. Rakip Atletik Bilbao Fenerbahçe intikam istiyor artık. Yine alamadı. 4-1.
Oha ya.
3-2 Fenerbahçe kazandı. Sezon bitti ve sonuçlar elimize ulaştı. Fenerbahçe ligi 6. sırada bitirmiş 66 puanda, bence gayet ideal bir sıralama. Gol krallığında ise Tadic 8. sırada 16 golü var. Gol yenmeyen maç liderinde ise 6. sırada Livakovic var. Galatasaray Süper Lig'den ayrılıyor. İngiltere Premier Lig'de mücadele edecek. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek.
Ben artık gidiyorum koçum.
Zorlu bir rakip geldi. 2-1 kaybetti.
Hay anasını satayım.
3-2 kazanmasını bildi Galatasaray. Rakip Tottenham Avrupa'da yendi. Bakalım burada yenebilecek mi? Burada da yendi. United'a karşı oynuyor. 3-1 Kazandı. Arsenal'le karşılaşıyor. 2-1 kaybediyor. Chelsea olmuş. Bu maçı da 2-1 kaybetti. Manchester City'ye karşı oynuyor. 4-0 kaybetti.
Oha ya.
Rakip Liverpool 3-1 kaybetti. Rakip tekrardan Tottenham 1-1 berabere. Şimdiki rakip Manchester United 1-0 kaybetti. 2-1 kazanıyor. 2-2 berabere. Sezonun sonuna geldik ve sizce Galatasaray ligi kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara yazın. Galatasaray 4. sırada bitirdi oğlum. Bence mükemmel bir yerde bitirdi. Yani gayet iyi. 75 puanda birinci, 84 puanda, o kadar fark da yok. Gol krallığında Osimhen 10. sırada 15 golü var. Asistlerde 15. sırada, 17. sıradayız. Diğer videoda hangi takımı hangi lige yollayalım yorumlara yazmayı unutmayın. Süper Lig'deki 3 büyükler Fransa Lig 1'e gidiyor. Bakalım hangi takım ligi şampiyon olarak bitirecek? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beşiktaş Nice'e karşı 0-0 berabere. Olimpik Marsilya'ya karşı 2-1 kazandı. Olimpik Lyon'a karşı 1-0 bunu da yendi. Rakip Lille 3-0. Fenerbahçe'ye karşı 2-0 kazandı. PSG'ye karşı 3-2 kaybetti. Rakip Galatasaray 2-1 kaybetti. Monaco'ya karşı 3-1 kazandı. 2-0, 2-1, 1-1, 3-1, 2-1, 2-1. Sezonun sonuna geldik ve sizce hangi takım ligi daha üst sıralarda bitirdi? Tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Beşiktaş ligi 6. sırada 59 puanda bitirdi. Fenerbahçe 3. sırada 68 puanda, 2. Galatasaray 69 puanda, 1. PSG 70 puanda. Gol krallığında 1. sırada Osimhen, 2. sırada En-Nesyri, 5. sırada Dzeko. Beşiktaş'tan 7. sırada ve 9. sıradayız. Asistlerde 1. sırada Dzeko, 2. sırada Mertens, 4'te Rafa Silva. Gol yenmeyen maç liderinde Mert Günok 1. sırada. Muslera 8, Livakovic 11. sırada. Messi'li Inter Miami Süper Lig'e geliyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Trabzonspor'a karşı 3-2 kazandı. Galatasaray'a karşı 2-1 kaybetti. Beşiktaş'a karşı 2-2 berabere. Fenerbahçe'ye karşı 3-2 kazandı. 3-1, 2-1, 2-1, 2-1. Kupa maçında rakip Galatasaray, finalde Galatasaray kupayı kazandı. Sezonun sonuna geldik ve sizce Inter Miami ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Inter Miami ligi 4. sırada 68 puanda bitirmiş. 1. Galatasaray 92 puanda, Beşiktaş 6. sırada. Buna şaşırdım. Trabzon 3. sırada. Gol krallığında 8. sırada Suarez var. Asistlerde 1. sırada Messi.
¿Qué mira, bobo?
Yunanistan takımı Olympiakos Süper Lig'e geliyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe'ye karşı oynuyor, 1-1 berabere. Beşiktaş'a karşı 3-1 kazandı.
Oha ya.
Galatasaray'a karşı 2-1 kaybetti. Trabzonspor'a karşı 1-0 kazandı. 2-2, 3-2, 3-2 bu maçı da yendi. 2-1 Galatasaray yendi. Kupa maçında finalde Göztepe'ye karşı oynuyor. 3-2 kupayı kazandı adamlar. Sezonun sonuna geldik ve sizce Olympiakos ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Olympiakos ligi 5. sırada 74 puanda bitirmiş. 1. Galatasaray 88 puanda. Oğlum bu adam herkesi yendi. Nasıl 5. sırada? Gol krallığında 6. sırada El Kaabi var. Asistlerde 3. sırada Martins. Galatasaray Süper Lig'den İsviçre Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek, şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Young Boys'a karşı 3-2 kazandı. Basel'e karşı 2-2 berabere. Lugano'ya karşı 1-0 kaybetti. 2-1, 3-1, 1-1 berabere. 2-0 kazandık yine. 2-1 4-2. Sezonun sonuna geldik ve sizce Galatasaray bu ligde şampiyon olabildi mi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Galatasaray Ligi 1. sırada 80 puanda bitirmiş. Playoff'larda ise şampiyon olmuş. Helal lan size. Gol krallığında Osimhen 1. sırada. Asistlerde 2. sırada Osimhen, 5. sırada Mertens. Gol yenmeyen maç liderinde Muslera 2. sırada. Galatasaray Süper Lig'den Portekiz Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sporting Lisbon'a karşı oynuyor. 3-2 kaybetti. Kerem Aktürkoğlu'na karşı
Mı sandın, kolaysa söyle.
Benfica'ya karşı 1-1 berabere. Rakip Porto oldu, 2-1 kazandı. 3-2, 1-0, 1-1. Sezonun sonuna geldik ve sizce Galatasaray Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Galatasaray Ligi 2. sırada 75 puanda bitirmiş. 1. Sporting Lisbon 87 puanda bitirmiş. 12 puan fark var. Gol krallığında 2. sırada Osimhen var. Asistlerde 4. sırada ve 5. sıradayız. Gol yenmeyen maç liderinde Muslera 2. sırada. Fenerbahçe Süper Lig'den Belçika Ligi'ne gidiyor. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirecek? Şampiyon olabilecek mi? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kulüp Brugge'e karşı 4-1 kazandık. Rakip Genk'e karşı 2-1 kaybettik. Union STG 4-0. Anderlecht'e karşı 3-1. Rakip Gent 3-1, 3-1, 2-1, 1-1, 1-0. Kupa maçında finalde Anderlecht'e karşı 3-1 kazandık. Kupayı da aldık. Sezonun sonuna geldik ve sizce Fenerbahçe Ligi kaçıncı sırada bitirdi? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe normal sezonu 1. sırada 76 puanda bitirmiş. 2. Kulüp Brugge 63 puanda. Playoff'larda ise şampiyon olmuş.
Oğlum ağlattın lan beni.
58 puanda, ikinci tekrardan Kulüp Brugge 51 puanda. Gol krallığında En-Nesyri 1. sırada. Asistlerde 4. sırada Fred var. Gol yenme maç liderinde Livakovic 1. sırada.